Bekliyorlar. Buyurun efendim. Efendim silahlarınız. Harbi mi? <laughs> ee, ne ikram edeyim efendim? Sen bir şey ikram edemezsin. Muhatabım gelsin. Hoş geldiniz. Mutlu ben. Hakkıya bak Gazim. Geldiğimizi duyunca mutlu olmuş. Ben gazetenin genel yayın yönetmeniyim. Bir tekzip durumu söz konusu olmuş. Biz bu konuda çok hassasız gazete olarak. Biz de insan olarak. Sen mi yazıyorsun bu haberleri? Arkadaşlar sormuş, haber doğruymuş. Ben doğrudur, yanlıştır demiyorum. Ben gazeteci değilim, o senin işin. Gazeteye göre benim işim ne? Şişt. Sana soruyorum, müdür. Mafya babası. Mafya babasıysam, senin adın niye Mutlu? Haklısınız Memati Bey, tekzip edelim. Nasıl tekzip edecekmişsin? Yarınki gazetede, aynı yerde, aynı büyüklükte bir tekzip metni yer alır. O Allah'ın emri. Gelelim benim emrime. Neydi o sabah bana yedirmeye çalıştığın Kazım? Kompleks miydi? Kusura bakma birader. Sütsüz mütsüz, yiyeceksin. Ye. Yesin kızım, bir ne? Gazeteyi o çıkartmıyor mu? Bu sefer de başka yerinden çıkarsın gazeteyi. <laughs> <laughs> Memat Bey. Bundan sonra adımı her andığında bu yediğin aklına gelsin. Devam et. Çok kötü haldeyim Memat Bey. <Gülüyor> <Gülüyor> 오 <laughs> <laughs> <laughs>